Ya.
Baba, baba uyan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ben de bilmiyorum. <laughs> Öyle gezeceğiz. Çocuklarımızı falan gezdireceğiz. Kim benimle dışarı çıkacak? Sen? Sen çıkmayacak mısın?
Hayır, ben televizyon izleyeceğim. Baba bak ben bir gideyim.
Bir tek mal. Gel kızım, sen de dolaşalım.
Baba ben salıncakta sallanacağım.
Hadi benimle gelene çikolata var.
Ben.
Ha, hiçbiriniz gelmeyecektiniz ha. Ha?
Ne yapayım baba? Ben çikolataya dayanamam.
Bir tane vurayım mı kafana?
Ah!
Kızım sen gel ya. Kızım gelir misin?
Gelmeyeceğim baba ya. Ben çok acıktım. Anne, yemek yap.
Neyse sen gel oğlum. Sen gelirsin. Kesin gelir.
Ben gelirim baba. Benim sıkıntı yok.
Aferin. Gel buraya.
Tasma yaşasın. Köpek olacağım yine.
Hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Kardeşiniz tek geliyor.
Ben onun kardeş değilim.
Evet. Yoksa öbür türlü gelmiyor. Hadi kızım gel. Bir evin etrafına falan bakalım değil mi?
Evet baba, bu evin etrafını hiç görmemiştim. Hiç dışarı çıkamıyorsun bizi.
Tamam işte çıkıyorsun.
Ne güzelmiş ya. Oradakiler ne? Şuradakiler.
Buradaki de inek.
Şunlara bak. <laughs>
Nedir lan?
Bilmiyorum baba. Oraya herhalde tezgah uçmuş.
<laughs> Ne olacak?
Eskiciler bırakmış galiba. Ya da
Hadi gel burada arkadaş falan edilirsin.
yaşasın.
Burada topluluk var. Bak.
Ne haber?
İyi vallahi senden.
Ben de iyiyim. Hadi görüşürüz Deniz.
Hadi görüşürüz.
Deniz diğerleri nerede?
Efendim?
Diğerleri nerede lan?
Ben ne bileyim baba, ben hiç çıkmadım ki. Aa baba, ben banyo yapacağım.
Sana sormuyorum. Denize soruyorum. Deniz nerede Deniz?
Deniz burada yok ki baba. Aa, bunun ismi mi Deniz?
Hı.
Ha, anladım. Büyüdüm bak baba, ben büyüdüm.
Nerede senin babanım ben?
Baba ben reklamda görmüştüm. Her zaman çocuklar babalarının annelerinin gözünde bebekmiş.
Evet, hala bebeksin.
Hayır, ben büyüdüm. Benle inatlaşma baba. Iy, domuz hiç sevmem.
Sanki ben seni çok seviyorum ya.
Belki seviyorsundur. Ben de büyüdüm baba.
Biraz büyümüş.
Kim büyümedi ki?
Sen fazla uzaklaşamazsın evde.
Baba beni bırak. Kimi tutuyor? Allah!
<laughs> Özgürlük diye tadını çıkardı. Balayına.
<laughs> Ya baba. Benden bile yaramazmışsın.
Hadi canım.
Beni buradan çıkarın. Abo baba. Ne oldu baba, niye oturuyorsun? Canımı çekti.
Bu kadar sokağın tadını çıkarma. Dışarısı tehlikeli.
Ne var ki dışarıda?
Öcü.
Öcü mü? O ne? Bir tane filmde görmüştüm. Öcü diyorlardı, öcü sensin diyordu. Öcü sensin baba.
Tamam şimdi salacağım seni, bırak gel buraya.
Ya Allah. <laughs> Baba vurma. Aa baba o ne?
Allah sonunda özgürüm.
Ne haber Merveciğim?
İyiyim aşkım, sen?
İyiyim bak.
Akşam oldu ya. Hadi.
Yarın herkes kendi evine çıkacak.
Nasıl?
Yani herkes kendi evine çıkacak dediğim
Kampa mı gideceğiz?
olabilir.
Yaşasın, hadi gelin. Gelin, gelin kardeşlerim, film izliyoruz.
Ama yarın işim çıkarsa gidemeyeceğiz.
Ya ama.
Yani söz vermiyorum.
Hadi iyi geceler. Baba uyan. Baba. Baba.
Kulağımın dibinde biri baba diye bağırıyorlar ama.
Benim baba Elif.
Ay. Ay bismillah. Elif. Ersin Elif.
Sesim nasıl çıkıyordu baba? He?
Yani sensin bu.
Ben Deniz değilim. Oradakiyle beni karıştırma baba. Onun elbisesini ben aldım. Bu arada güzelmiş elbise.
Tamam.
Baba biliyor musun? Ben ilk defa Zula oynamaktan erken kalktım. Ben değil.
Hı.
Kapı da güzelmiş baba. Çok güzel kapı.
Yapayım. Ah.
Seni nasıl uyandırdı baba? Güzel değil mi?
Hı, Ahmet. Ne haber ya?
İyi vallahi baba.
Merveciğim ne yapıyorsun burada, yemek mi yiyeceksin ya?
Yok canım, yemek yapıyorum yemek. Bak neler yaptım.
Aferin, güzel yapmışsın. Şurada bir çalışmıyor. Seni döveceğim.
Elektrik mi gitti acaba?
Gitmedi. Tamam gitmedi. Kaydıraklı ruhum da var. Aa. Çıkamadım.
Birisi beni sallasın.
Ben sallayayım mı? Geç otur. Hadi geç otur.
Hayır, sen otur baba. Salla beni.
Hadi salla. Salla ben mi diyorsun?
Pardon. <laughs> Sallıyorum seni. Şaka şaka, in hadi in. Kendim sallanırım.
Herkes sendin sallan zaten. Daha düne kadar küçüksün ya. Ne ara bildin? Onu da bilmiyorum.
Göz açıp kapaya kadar yani. <laughs> Ahmet!
<laughs> Tam ben girdim kaçtı.
Baba ne yapayım ya?
Ula seni ula.
Kızlara bakıyordum baba Facebook'tan. Çok güzeller.
Ayarlarız sana bir tane yarın.
Tamam tamam. Sağ ol.
Büyüdün zaten, evlenme yaşın geldi, öyle konuşma artık.
Baba daha 20 yaşındayım. Nerede yaşım geldi?
Geldi.
Geldi mi?
Geldi. Bir sene sonra askere gideceksin. Şimdiden söz kesin oğlum lazım.
Hayır.
Bir gün birisinden kızı istemeye gideceğiz.
Ne zaman? Canım çekti kız.
Sevdiğin bir kız. Sevdiğin kız varsa isteyelim mi oğlum?
Var baba, olmaz mı?
Ki.
Katrilyonlarca kız var.
Daha bir tane seçeceksin.
He, zaten dünyada katrilyonlarca insan yok. Çok abarttım.
Bir kişiye tek evlenebilirsin. Bu dünya, tamam mı?
Eskiden var mıydı acaba öyle bir şey?
Eskiden eskide kaldı.
Bak kim oraya kılıç batırdı he?
Ben batırdım.
Ya. Hadi gelin gelin, film izliyoruz.
Bak bir tane daha batırdım. Al bir tane daha batırdım.
Hadi gelin. Elif. Anne. Gelin film izliyoruz. Vay. Ne kadar güzelmiş buranın üstü. Maç aç baba. Hayır. Şey açacağız. Baba. Hint filmi aç. Hint filmi, Hint.
Bir susun ya.
Hadi bakayım gel. Taş, kağıt, makas.
Hadi ben oturuyorum.
Ya. Öf.
İşte orası güzel değilmiş.
Sen babasın baba. Sen tam ortaya oturman lazım.
Alaka ya.
Babalar nerede oturuyor ki? Baba evin her yerine kılıç batırmışsın ama olmaz ki. Kılıcı da aldı baba.
Bırak oğlum kaleci.
Kaç tane kılıcım var ki?
Değiştir şunu da değiştir. Şunu da değiştir. Neyse. Bir şey yokmuş ya. Ya. Ben uyumaya gideyim. Uyandırmayın beni. Tamam mı?
İnşallah babacığım, inşallah.
Deniz sen sorumlusun diğer kızlardan. Ve Ahmet de sen diğer erkeklerden sorumlusun. Sen de mi yatacaksın?
Evet ben de. Hadi iyi geceler. Ne iyi gecesi ya? Daha akşam bile olmadı.
Yatalım şurada. Ah, öyle olmuş.
Ne yapıyorsunuz bakayım oğlum? He kızım? Bahçemiz çok fazla değil.
Ne oğlum baba, ben büyüdüm artık. Ben artık büyüdüm. Anladın mı? Büyüdüm ama hala böyle konuşuyorum. Nasıl bir şeyim ben ya? Çok hoşuma gidiyor ama. Elim kırılacak baba, sakın öyle vurma. Vurma baba, acıdı.
Kulağını çekerim ha.
Evet.
Kamera da bozuk mu ne? Tamir edelim, tamamdır.
Şunu da şöyle dökelim. Tamam.
Niye dikiyorsun salak?
Bir şey dökmedim baba. Kaç kaç oğlum kaç.
Nereye gittiniz lan oraya?
Çok iyi sakladım. Baba ben yapmadım. Mutfaktaki yaptı.
Ya bir git. Sen yaptın değil mi?
Ali yaptı baba. Ali mutfakta zaten. Ben yapmadım.
Yemin et.
Vallahi. Ben yapsam böyle durur muyum? Kaçarım zaten.
Kaçıyorsun zaten.
Kaçmıyorum. Sen bana vurduğun için kaçıyorum senden. Vurma bu arada, acıtıyor.
Ay şimdi nasıl iki bak bak bak.
Acıkan var mı?
Oley. <laughs> Şimdi döndüm ya. Evet arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.